Gürcü asıllı yönetmen Levan Akin'in filmi Crossing, başlangıcında kartlarını masaya dağıtmadan önce açılış kartını şöyle açıyor. Gerek Türkçe, gerek Gürcüce cinsiyetsiz dillerdir. Dilin bu biçimde olması bu topraklarda yaşayan insanların cinsiyet ayrımcılığına karşı olduğu, farklı cinsel kimlikleri kabul edeceği ve saygı duyacağı anlamına gelmiyor. Bu paradoks Crossing'in temelini oluşturuyor. Yeni sinema Türkiye topraklarında geçen duyguları, samimiyeti, gerçekçiliği, güçlü bir film olan Crossing incelemesiyle tutkusuna devam ediyor. Lütfen abone olup diğer içeriklerime de göz atarak beğendiğiniz içeriklerime beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Sazım çalınır, çamlı beller bölük bölük bölünür. Yardan ayrılmışam bağrım delinir.
Geçiş filminin isminden yola çıkarak filmin tamamında kelimeyi anlamlandırırsak eğer ve bunu da kendine görev edindiğini düşünürsek bu gerçek bir başyapıt. Gürcistan'dan Türkiye'ye geçiş, Gürcüce'den Türkçe'ye geçiş, Gürcü müziğinden Türkçe müziğe geçiş, İstanbul Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçiş, erkeklikten transseksüelliğe, kadınlığa geçiş, katılıktan yumuşamaya geçiş. Bütün bu geçişleri içinde barındırdığı için ve bunu da izlemesi keyifli bir halde ustalıkla sinemaya aktardığı için gerçekten de kıymetli bir filmle karşı karşıyayız. Fakat bu geçişler biraz daha yavaş, biraz daha altını doldurarak, biraz daha birdenbire olmasaydı diye düşünmeye başladığımızda film bir değer yitimine kısmen de olsa uğruyor. Kısaca konuya değinelim. Crossing filminin merkezinde yer alan emekli tarih öğretmeni Bayan Lia'yı ilk gördüğümüzde kıyı şeridinde acımasızca ilerlemektedir. Eski öğrencilerden birinin yaşadığı barakaya doğru ilerliyor ve transfobik ailesi tarafından evlatlıktan reddedildiğinden beri görmediği transseksüel yeğeni Tekla'yı arıyor. Öğrencisi fazla bilgi vermese de küçük Gürcü kasabasını terk edip büyük şehre gitme hayalleri kuran, ne yaptığını bilmeyen kardeşi Aşi, Tekla'nın İstanbul, Türkiye'deki adresini bildiğini iddia eder. Bayan Lia'nın kendisini de yanında getirmesi halinde ona yardım edecektir. Son dönemlerde sinemalarda gösterime girmiş en iyi açılış sekanslarından birini izliyoruz. Batum'daki bu evde bir odadan diğerine omuzda bir kamerayla karakterlerini kadraja alması, bu kamerayla acelesiz ve eşsiz bir görüntü kompozisyonu çizmesine bayıldım. Küçük çocuğuna bakan anne, bir yatakta yarı çıplak yatan genç bir erkek ve karısının karşısında bu şekilde durmasına sinirlenen ve kavga eden abisiyle ona konuk olan öğretmenini omuzda tuttuğu kamerayla çekerek filmin gerçeklik hissiyatını katlayarak artırıyor. Bu eşsiz kamera kullanımı İstanbul'da da devam ediyor. Bazen karakterlerini bir kenara bırakıp vapurda gezinmesi, İstanbul kalabalığının arasında kaybolması gibi bizi kendine hayran bırakan bir kamera kullanımı söz konusu. Öyküden devam edersek eğer, Levan Akin'in filmi başlarken biri yaşlı diğeri genç karakterlerden ne kadar uyumsuzluk içinde olsa da Ortak bir amaç için hareket edebilir düşüncesine bizi ikna ediyor. Kadının torununu bulma sözü varken genç de ona yardımcı olacağının düşüncesini belirtse de Batum'dan abisinin evinden kurtulmak, bir macera sonrasında yeni bir hayatın tohumlarını ekmek bütün düşüncesi. Kadının çekilmez katı kuralları, hiç gülmeyen yüzüne zorunlu kalmak da bu yeni hayata giden yolda katlanılır kılıyor. Ne bir uzlaşı ne de bir anlayış söz konusu. Gürcistan'ın iş bulmak için İstanbul'a giden kadınlarına karşı da eskiden Gürcü kadınlarında namus diye bir şey vardı diyerek zamanla barışık olmadığını, katı bir muhafazakar despot yapıda olduğunu anlatıyor bu biçimde. İstanbul'a gelene kadar bu iki karakterle bizi Levan Akin kaynaştırıyor. Onların üzerine bir hikaye döneceğini düşünürken İstanbul'da işler karışmaya başlıyor. 45 dakikalık bu ilk bölümünün ardından filmin geri kalanı derli toplu olmaktan uzaklaşıp dağınık bir anlatıya bürünüyor. Yeni avukat olmuş bir trans kadın ve sokaklarda çalıp söyleyen iki çocuk bu öyküye dahil oluyor. Bütün bu karakterleri de derinleştirmeden anlatıyor. Ve filmin adı gibi adeta birinden diğerine geçiş yaparken bir öncekine dönüşünde bu bölünmüşlükten dolayı izleyenin konsantrasyon kaybına yol açıyor. Film bir başka deyişle de sadece bu Tekla'yı arayan iki Gürcü'nün hikayesi olmaktan çıkıp bir başka rotaya da genişliyor. İzzet ve Gülpembe'nin, transların, trans avukat Deniz'in ve onunla birlikte görünmekten çekinen sevgilisinin. Fakat bu karakterlerin yollarının kesişmesi uzun zaman alıyor. Karakterler birbirleriyle karşılaşıncaya kadar bir oraya bir buraya savruluyoruz. Tam onun hikayesine ısınmaya başlıyoruz, hop dönüyoruz diğerine. Oradan devam edip yol alırken bu sefer bir diğerine geçiş yapıyoruz. Bu geçişler bizi yorsa da gerçekten de yönetmenin diyaloglarındaki olağanüstü gerçekçiliği ve bu diyalogların hiçbirinde en ufak bir yapaylık hissiyatı vermeyen kararlılığına teatral olmayan oyunculuk performansları alarak bizim yorgunluğumuzu unutturuyor. Levan Akin'in senaryosundaki diyalogları sokağa ve transları muazzam bir gözlem sonucunda mı yazdı bilmem ama omuzda kamerasıyla sanki kurgu film izliyormuş izleniminden daha çok katıksız bir gerçeği bize yansıtan harika bir deneyim vaat ediyor. Crossing zarif bir film. Seçtiği müziklerle, karakterlerin birbirleriyle aralarındaki diyalogların gerçekçiliğiyle, transların dünyasına girip aslında orada da sadece ve bizim gözümüze sokulan, kavga eden, gürültü eden, insanlıktan çıkmış, bıçak çeken transların olmadığını ve kendi aralarındaki samimi sıcak diyalogların insaniyetli, merhametli, dostluk kurabilen, ne kadar dışlanmış olursa olsun yaşamdan vazgeçmeyen, umutları olan insanları zarif bir biçimde ele alıyor. Sonuç olarak Levan Akin'in zarif filmi Crossing'de insanların nereden geldiklerine çok fazla zaman harcanmıyor. Daha çok onların bu dünyada kendilerine çizdikleri yerle ilgileniyor. Filmin sonundaki teatral duruşun dışında ilgilendiği yerlerde de bize farklı dünyaların, hayatların ve bunların da varlığının gerçekçi bir biçimde tüm insani duyarlılığıyla bize muazzam bir sinema diliyle aktarıyor.